Merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul maalesef düşük kapattı günü. Biraz siyasi havanın da etkisiyle bugün satış vardı haftanın ikinci günü. 18.16'da büyük bir miktarda satış var, pay satışı var. Bunu şimdi sizlere duyurmak istiyorum. Kamu aydınlatma platformuna duyuruldu bu. Son zamanlarda futbol olarak başarısız bir dönemler geçiren Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi pay satış bilgi formu bilgilendirmesi yaptırdı. SPK'ya başvuru yapılmış. Bu bir güncelleme düzeltme değil arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu'nun bla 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 noktalı payları borsada işlem gören ortakların pay sahiplerine yönelik bilgi formu düzenleme yükümlülüğü tebliğinin 27. maddesi uyarınca Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin çıkarılmış sermayesinde Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün sahip olduğu 829 milyon 268 bin 148 TL nominal değerli payların Borsa İstanbul'da satışına ilişkin pay satış bilgi formunun onaylanması amacıyla gerekli başvuru SPK'ya 11. ayın 4'ü 2005 tarihinde yapılmıştır. Evet, büyük miktar. 1 milyona yakın arkadaş. 829 milyon 268 bin 148 1 milyon diyorum. 1 milyara yakın bir TL. 830 milyon diyebiliriz. Evet, büyük bir sermaye artışı, pay satışı doğrudan ve çıkarılmış olduğu için sermaye artışından farklı bir sistem bu biliyorsunuz ve halka açıklık oranı artıyor şirketin. Maalesef Türk futbolundaki Galatasaray dışındaki kulüplerin şu anda finansal olarak bir sıkıntısı olabilir. Çünkü markalaşma ve dünyada markalaşma özellikle çok önemli arkadaşlar. Bu yönüyle gelirlerin artması, her ne kadar maaşların yüksek olsa da futbolcularının markalaşma çok önemli ve bu sene de özellikle Beşiktaş'ın bu yönüyle bir sıkıntı yaşadığı görülüyor. Evet, büyük miktarda bir pay satışı var arkadaşlar. Pay sahiplerine yönelik bir düzenleme bu ve önemli bir miktar diyebilirim. 830 milyonluk 1 milyon TL'lik değerli paylar. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bize destek olmak için yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.